Herkese merhaba arkadaşlar. Aylardır sözünü verdiğim ama bir türlü serisini çekme şansım olmadı ama aynı zamanda hayatım boyuncaki bende en büyük yeri olan seri olan G T A San Andreas serisiyle karşınızdayım. Ben Ata. altı yüzüncü video özel bu videoyu yapacaktım ama bir türlü yapma şansım olmamıştı. Çeşitli aksiliklerden, çeşitli sıkıntılardan dolayı kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum buradan. Ee, G T A San Andreas serisine şu ana itibaren giriyoruz ama bu G T A San Andreas videosunda e, G T A San Andreas'ın e, başlangıç hikayesini, her şey nasıl başladı, ana karakterimiz olan Carl Johnson, C J'in annesi nasıl öldü, Grove Street Families yani ana karakterimizin bulunduğu çete ne hale geldi, neydi, ne oldu, nasıl bu hale geldi. Bu detayları sizlerle beraber hem inceliyor hem de sizlere olabildiğince en detaylı ve en güzel şekilde anlatmaya çalışıyor olacağım. Yavaştan videoya geçelim. Ee, bu video iki parttan oluşuyor. Türkçe altyazılı bulmakta birazcık zorlandım. Kendisi biraz eski bir video. yedi sene önce falan çekilmiş. Maksimum dört yüz seksen piksellik video maalesef, kusura bakmayın. Haberiniz olsun yani. Eğer istiyorsanız, e, videonun orijinal linkini, e, açıklama kısmına sizler için koyarım. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz ya da isterseniz G T A San Andreas Introduction Türkçe yazarak da, e, Türkçe altyazılı olarak izleyebilirsiniz. E, giriş hikayesinde yer ol-, e, alacak ve bazı karakterler hakkında bilgi alacağız. Bu ekrandaki karakterlerden bahsediyorum. Ekrandaki karakterlerin, e, neler yaşadığını, ne tarz olaylar geçirdiklerini, neler olduğunu, Carl Johnson evine dönmeden önce neler yaşadıklarını sizlerle beraber inceliyor olacağız. Evet, G T A San Andreas. Los Santos'ta sıradan bir gün.
What the hell are we gonna do about this Hernandez coming on board with us?
Şu anda, e, Crash ekibinden Officer Tenpenny ve Pulaski'yi izliyoruz.
Exactly the same thing as last time. He's either gonna play our way or he's gonna have a problem like that oversized asshole back there.
Kendileri de, e, bir iş içerisinde ve gayet de, e, yapacakları iş konusunda hararetli durumlar geçiriyorlar.
Look, I ain't worried about that, Pulaski. Pendlebury's more of a concern. He does what he's threatening, then shit's about to get real interesting.
Zaten, e, Officer Tenpenny'nin yani Memur Tenpenny'nin, e, ne kadar agresif, sinirli ve başından devamlı olaylar geçtiğini ve bu işleri de devamlı ana karakterimiz olan C J
Yeah. Hey, Frank, how about passing me a smoke?
Hey, let me hit some of that, homie.
yüklediğini biliyoruz. Evet, e, şu anda aynı zamanda Grove sokaklarındayız.
For sure, homie.
Grove sokaklarında da yavaş yavaş ot, eroin, uyuşturucu tarzı maddeler yayılmaya başlamış durumda.
Man, what's this cess bullshit? Man, you ain't got nothing real to smoke?
E, bizim Grove Street çetesi,
Hey, that ain't cess, homie. That's that hydro.
Man, whatever.
e, bu tarz durumlara fazlasıyla karşılar.
Man, you sure about this thing?
Man, I'm telling you, dude, Grove Street's gonna shit, man.
Uyuşturucu işlerine girmekten tamamen yoksunlar.
They done.
But we copping off one of they O Gs, man.
Ondan dolayı da ondan dolayı da karşı te-, çeteler olan
You sure this is cool? Or this some kind of trap?
Cool, man.
Ballas ve Los Santos Vagoslar Grove Street Families yani Grove Street ailesinin aksine uyuşturucu ticareti, uyuşturucu
And if anyone tries shit, we blast.
For sure.
satıcılığına girdiklerinden beri ciddi anlamda özellikle maddi açıdan güçlenmelerinden ötürü bu karşı çeteler, düşmanlarımız olan çeteler ciddi anlamda güçleniyorlar.
Man, Grove Street ain't even no real gang no more, homie. Perpetrators. Now they even know. Shit changes. And this shit changes everybody, man. Even O G's want a slice of this.
Ve biz de yani bizim çetede her geçen gün güç kaybediyorlar ve özellikle bazı çete elemanları bu durumun farkındalar.
And loyal customers. Guess you're right.
Zaten onların da şu anda o muhabbetini izliyoruz.
That shit changes everything, don't it? For sure. Let's bounce, homie.
Aslında buradaki adamlardan biri, onlardan biri aslında bizim çeteye bağlı bir üye. Ama gidişattan memnun olmadığı için uyuşturucu ticaretine gidiyor o da.
The way I see it, man, I need to be in charge of my destiny, homie. This way you will be, homie. This is all about destiny.
Evet, Ryder'la Big Smoke'u izliyoruz.
You know I got your back, right, homie?
Zaten Ryder, Big Smoke, Sweet ve Carl Johnson çocukluktan beri arkadaş, kardeş, aynı evde kalan, evleri yan yana olan, birbirlerine fazlasıyla yakınlar.
Cool. How my shit look, fool? Yeah, yeah, it's cool. Now, the way I see it is that we don't have a choice. Ain't nothing to feel bad about.
Zaten e, Grove Street çetesinin ana sokakları da e, Ganton'dan oluşuyor.
You put a gun to a brother's head, brother's gonna do what he's told, no matter if he's a fool or wise.
Bunlar da iki bölgeden oluşuyor ve ana sokakta da bun kendileri oturuyor zaten.
You don't want the bullet in the brain, but if you can make it work and make some Benjamins while you at it, <laughs> then that's cool.
Birbirlerine fazlasıyla yakınlar. Zaten bunu oyunun başından beri gözümüze sokulurcasına farkındayız. San Fierro'ya gidiyoruz şu anda. T-Bone Mendez ve Mike Toreno'yu izleyeceğiz şu anda.
Tell me right now, homie.
Mike Toreno'nun uyuşturucu ticaretinde e, büyük bir parmak parmak sahibi olduğunu, büyük yeri
Tell me. Better tell me what I want to know.
Amanda!
olduğunu zaten e, buraya geldiğimiz ilk görevlerde kendisi hakkında
Come on, enough.
This fox a fucking rat, is it?
birkaç bilgi ediniyoruz.
I can smell it on him.
Yavaştan geçiyorum.
I think that's a... Not sure yet.
Buralar çok önemli değil. E, Mike Toreno'ya bir telefon geliyor.
Yes, you read it correctly.
Mike Toreno'yu tanıyorsunuz zaten.
Well, I'm sorry it seems that way to you.
E, Mike Toreno normalde uyuşturucu ticaretinde ne kadar yer alıyor olsa da asıl amacı e, ajanlık yapmak.
Yeah. Yes. It's unconventional, yeah.
Kendisi üst devlet yetkilileriyle birlikte çalışmakta.
When did your methods ever get results? When? Hey, I know people who are dead because of you.
Kendisinin amacı işte uyuşturucu ticaretini vesaire falan durdurup özgürlük, demokrasi vesaire falan.
So don't mess with me on this one, okay? It's vital that it goes ahead. History will understand.
E, Mike Toreno'yu tanıyanlar zaten bilirler.
I've done a lot of work. Just trust me now.
Mike Toreno'nun asıl amacı aslında T-Bone Mendez'le yakın ilişkiler içerisine girip
You can't play with shit and not get dirty. Everybody knows that. Even you. Okay? Now look, I gotta go. I gotta go.
uyuşturucu ticaretini uzaktan yakından ilişki sahibi olup hükümete bilgiler vermek.
Mendez! Now listen, that was a buyer. We gotta step up production.
Zamanı geldiğinde de onları ortadan kaldırmak.
We're not thinking big enough here, okay? Right? Huh?
Tamamdır. Evet, şu anda Grove sokaklarına dönmüş durumdayız.
Hey, fool, we losing the streets, man.
Nah, we just standing by our principles, homie.
İşte bölgelerimiz yavaş yavaş küçülüyor, güç kaybediyoruz.
But our principles are making us bitches, man.
Artık bizi ciddiye almıyorlar, Ballılar güçleniyor, biz güçsüzleşiyoruz falan.
Every day ballers get stronger and you and I get weak. You and I get poor, man.
Big Smoke her ne kadar bunları söylüyor olsa da
Man, that shit'll blow over.
Whatever.
açıkçası e, Sweet
It always does.
Man, who ever heard of a gangster rapper called Jeffrey, hey, man?
Johnson yani abimiz bunu pek umursamıyor.
Jeffrey, man,
Come on, Jeffrey, man, you
O G Loc'u
get the hell out of
messing up the game,
tanıyor musunuz?
here with that.
man. Come on, move.
O G Loc?
Evet, tabii ki de tanıyorsunuz. Kendisi egoist bir rapçi, sokak rapçisi.
Man, that's a gangster name, man. Like Sweet or Big Smoke. Jeffrey, you ain't no gangster.
Kendisi oyunun başında tanıştığımızda gayet böyle ünlenmiş, ünlü olduğu için de hapse atılmış
Man, you ain't never put in no work for the set. You a friend, but you ain't no gangster.
Man, I'm for real, homie.
biri olarak tanınıyordu.
For real.
Ama Carl Johnson eve dönmeden önce bunun tam aksine asla ciddiye
Okay, cool. Now kick rocks. You messing up my game.
You know what?
alınmayan sokak serserisinden başkası değildi.
I'm gonna prove to you how real I am.
O zamanlar e, Madd Dogg fazlasıyla ünlüydü.
Jeffrey, go to college, man. Make something of yourself. Me and the fat man, we mess our lives up.
Yani herkes Madd Dogg'a fanlık duyuyordu.
We fucked up in the game, man.
Madd Dogg'a hayranlık duyuyordu.
We products of the environment. Don't be an idiot, man.
Her ne kadar O G Loc, yani aslında asıl adı
Make us proud. Do shit different, baby.
But I'm a gangster rapper.
Jeffrey, O G Loc'u da daha sonradan şey yapacaktı.
It's my calling, homie. Look, man, do whatever But get the fuck Nah, man.
İlerleyen görevlerde, G T A San Andreas'ın ilerleyen hikayelerinde, ilerleyen görevlerinde bu Okçu lakabını resmileştirip büyük bir adam olacaktı.
Go be a gangster someplace else, baby. <laughs> This ain't a fucking playground craze, man. This is the biggest money-making opportunity that guys like us will ever see. I got all the shit I need.
Ama gördüğünüz gibi burada şu anki haliyle asla ciddiye alınmıyor.
Man, I thought we was in this for the hood. Not destroying the family, man. It's Grove Street, nigga.
Hiç de umursanmıyor.
Talking to hold Roll the die.
Aile konusu açılmışken C J'ye de soruyor Big Smoke.
You heard from C J lately? We ain't speaking. He got his own life, more than he deserved.
Konuşmadıklarını söylüyor. Kendi hayatını yaşıyor. Daha fazla şey hak ediyor.
What, what, uh, what, uh, Brian been dead, what, five years now?
Brian ölümü beş yıl.
Yeah, C J had five years when he should have been dead.
Evet. Carl Johnson, Sweet ve Brian kardeşler vardı.
Man, I lost two brothers, man. One got killed and one showed himself. Oh, perpetrating ass.
Şöyle kısaca bir kısa bir parantez açmak istiyorum. Brian Johnson ölmesin, öldüğü anda Carl Johnson sahip çıkması gerekirken kendisi nedeni bilinmezcesine e, Los Santos'tan kaçıp Liberty City'de hayatını yaşamaya başlıyor ve beş yıl boyunca Liberty City'de e, araba soygunu, yani araba çalarak ya da milleti gasp ederek, rastgele birilerini gasp ederek hayatını yaşıyor o esnada.
You real gangster, man, but you gotta lighten up. See, C J, C J running around like a fool on the East Coast. He can rot in hell for all I give a fuck.
Evet, Carl Johnson'ı izliyoruz şu anda. Liberty City'de. Şu anda kırmızı ışık bölgesine, Right Light Zones. Right Light Zone nasıl demek istiyorsanız. Kırmızı ışık bölgesi e, fazlasıyla özellikle Sindaco'ların kontrolünde bulunan bayağı işlek bir bölge. Şu anda bir Washington çalıyor. Bu Washington arabasını da hiçbir zaman sevmezdim bu arada. O kadar iğrenç bir araba ki gerçekten. Vay be.
Hey, what's up, man? It's C J.
Joey adında bir adamın altında çalışıyormuş.
Yeah, I hear you. I never knew my dad.
Babasını hiç tanımadığını öğreniyoruz burada.
My brother used to make my life miserable. Yeah, well, that's what family for.
Abisini azarlıyor. Hayatını mahvetmek için her şeyini yaptı falan.
Anyway, uh, I got that thing you wanted. You want me to shoot it by the garage?
Heh, işte aracını falan götürüyor. Garaja bırakmak ister misin falan.
Nah, nah, I gotta get this thing off the street, man. It's way hot.
Heh. İşlerinden vesaire bahsediyor.
My father wants to unite our organizations.
Yani Carl Johnson kısacası araba soygunu ve gaspçılık yaparak öyle ya da böyle parasını kazanıp hayatını yaşıyor.
The Sindacos and the Leones? That's impossible. That's been impossible since your associates whacked my cousin.
Çok da kötü bir durumda değil kendisi. Hayatından falan gayet memnun aslında.
Hey, you know me. Business is business.
Şu anda e, Leone çetesinin en büyüğü, Leone çetesinin lideri olan Salvatore Leone'yi izliyoruz.
The personal stuff is nonsense. I'd like to see a way past this bullshit.
Salvatore Leone.
Now, where were we?
Uh, you was, uh, seeing a way past this.
Kendisini oyunun sonlarına doğru e, Caligula's Casino'yu e, eline alması, bizzat yönetimi almasıyla tanımaya başlıyoruz.
No, I was saying I'd like to, and you were asking me for five million dollars. So, so let me understand it. I go in your casino, take a third stake along with your organization and the Corellis, then I let you guys manage my investment for me?
E, kendisi hakkında e, daha çok detaylı bilgiyi e, Liberty Stories yani G T A San Andreas bittikten sonraki seride e, Salvatore Leone'yi
Bingo.
Yeah.
sizlerle beraber daha çok tanıyor olacağız.
Yeah, you must really think my mother, God rest her soul, fucked an idiot instead of my father.
Şu anda burada bir anlaşma içerisindeler. Normalde e, Leone ve Forel çetesi birbirlerini pek sevmezler.
Are you calling my mother an idiot who goes with morons?
Hatta pek sevmemeyi geçin, düşman gibiler.
No, of course not, Mister Leone. <laughs> I'm only making an offer.
Yani asla uzlaşma içerisinde falan girmezler ama e, ciddi bir uzlaşma
Clearly, I misinterpreted your intentions here. Look, I humbly apologize. Forgive me.
Sit down or I'll slit your throat myself.
içerisinde olduklarını görüyoruz. Ama tabi bazı hararetler vesaire gerçekleşiyor. Ufak tefek anlaşmazlıklar bulunuyor.
You little cocksucker.
Ever since Sonny Forelli got himself pasted all over Florida, you think you run things in this town.
Sonny Forelli Florida'da işi bitirildiğinden beri bu şehirde bir şeyleri yürüteceğini sanıyorsunuz. Bakın, bu önemli bir detay.
You show me no respect. You insult my
Bu çok önemli bir detay. Neden? Forelli, Forelli çetesinin asıl lideri Sonny Forelli'ydi. Peki Sonny Forelli'nin işini kim bitirdi arkadaşlar? G T A Vice'in sonunda final görevinde olan Tommy Vercetti işini bitirdi. Tommy Vercetti, Sonny Forelli işini bitirdiğinden beri büyük bir güç boşluğu, güç boşluğu. Bu sebepten ötürü de, e, özellikle Leone ve Forelli çetesi arasında ciddi bir münakaşa, ciddi tartışmalara
family. Your father, he ain't fit to wipe my ass. I'd fuck an elephant before I'd fuck your mother. How does that feel?
Mister Leone, I think you're just
sebep oldu Tommy Vercetti.
Hey,
misunderstanding.
Yani Tommy Vercetti aslında o kadar büyük bir şey gerçekleştirdi.
you're a good kid. Me? I'm just an old fool.
Koskoca bir çeteyi, e, ciddi anlamda zayıflattı.
What do I know? Nothing, really.
Otoritesini yıktı şu anda.
Actually, less than nothing.
Ama bir şekilde ilerleyen
You can have the money.
Can't?
günlerde, ilerleyen görüşmelerde anlaşma
If you give me control of the books.
Yeah, you see, we, we can't do that, Mister
sağlanacak
Then I
Leone.
ve G T A San Andreas'ta da belli yerlere edilecek Salvatore Leone.
meant it. Your mother's a fucking transvestite. I got an idea. What about a third party?
Evet, üçüncü bir kişi bulmak istiyorlar.
An independent guy. He runs the place.
Tarafsız bir adam. Mekanı o yönetecek.
Together we run him.
Biz de onu yöneteceğiz.
Oh, we can't do that, Mister Leone.
Yani bir adam bulacaklar.
We, we got our
Mesela bir devlet düşünün. Devleti o yönetecek. Ama iki kişiye de bağlı olacak. Neyse, bu video burada yavaştan bitecek. Ee, bunun ikinci partı var. Normalde yirmi dakikalık bir şey falan. Bunun, e, sevgili arkadaş, video çeken arkadaş iki part şeklinde yayınlamış. Şimdi videoyu durduracağım. İkinci parttan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda, e, oyunun ana, yani başlangıç hikayesi ikinci partındayız.
Don't need a bump. I don't need a bump. I don't need a bump.
Şu anda Ken Rosenberg, e, Los Santos sokaklarının Glen Park'ında, Glen Park'ı karşısındaki rehabilitasyondan geri çıktı.
Coke is for the weak. Coke is for the weak. I am strong. I am strong. Winners win and losers hit the rails and pay hookers.
İşte Ken Rosenberg ben uyuşturucular olmadan, eroinler vesaire olmadan yaşayabileceğini falan söylüyor.
I am in control of my own destiny.
Yapabilirim, başarabilirim vesaire falan diyor ve zaten Ken Rosenberg'i tanıyanlar çok iyi bilir.
Uh, uh, I need a job. Oh, I've been disbarred from the law.
Kendisi bir madde bağımlısı, ciddi bir madde bağımlısı.
Oh.
Özellikle, e, Tommy Vercetti ile yolunu ayırdığından beri, e, maddeyle kafasını fazlasıyla bozmuş durumda.
But I'm in control. I've done it.
Zaten yine madde falan tüketiyordu ama, e, ilerleyen zamanlarda Tommy Vercetti Sonny Forelli'nin işini bitirdikten sonra demek ki bazı husubetler gerçekleşmiş.
I'm clean. I, I'm cleaner than a new <laughs> toilet seat. I don't need a bump. Ha! Ah! Ah! Ah, I could use a ride.
Madde kullanımından dolayı da Ken Rosenberg de yollarını ayırmış.
Ah, this sucks. Listen to me, sir. I don't give a fuck about you. I don't give a fuck about your principles.
Evet, şu anda Memur Tenpenny Pulaski ile birlikte çok büyük bir ihtimalle, e, Hernandez'le konuşuyor.
I don't give a fuck about your friends. People who step in my way get fucked. And you got paid. You took the money. I'm trying to set you up for life here, boy, and you're an addict.
İşte sana paranı vesaire falan verdik. Senin hayatına katkıda bulunmaya çalışıyorum ama sen bizi oyalamaya devam ediyorsun falan diyor.
You're no use to me at all, boy. Maybe I should kill you instead. Eddie, organize a hit.
Belki de onun yerine seni öldürmeliyim.
Not a problem.
Ekibi hazırla. Tamamdır.
You hear that? You feeling me?
Here? So do it. Yeah, all good.
Tamam, buraları birazcık geçeceğim.
So is he gonna do it?
Ee, birazdan gerçekleşecek olaylar G T A San Andreas'ın e, oyunun en başından sonuna doğru e, durmadan ana karakterimizin gidişatını değiştirecek olaylar üzerine olacak.
Didn't I say it's all good? So we gonna go get the kid? Yeah. Let's initiate the little bastard into the fold.
Evet, şu anda Green Sabre aracı Grove sokaklarına doğru çetenin ana lideri olan Sweet Johnson'ın işini bitirmek için yola koyuldu.
Ah, yes. Tommy Vercetti, please. Tell him Ken Rosenberg called. Ken Rosenberg. You haven't heard of me? Who are you?
Ken Rosenberg de o sırada e, Tommy Vercetti'ye ulaşmaya çalışıyor.
Ken Rosenberg. Rosenberg.
Galiba şu anda Ken Rosenberg Angel Pie tarafında.
Oh, oh, really? You told him I called? Look, I made that ingrate, and now he won't take my calls?
Emin olmamakla birlikte.
Just put him on the phone right now.
Ba onu ben adam ettim. Onu bugünlere ben getirdim falan diyor ama sekreter ne diyor?
Hello?
Ya Tommy Vercetti öyle bir adam oldu ki sekreter falan tuttu.
I've got the signature. I am now the proud and legal manager of the Gurning Chimps.
Evet, Kent Paul sevgili arkadaşlar. <laughs> Tommy Vercetti arasında sürekli husubet olan, Tommy'nin hiç pek de sevmediği, pek de yanaşmadığı adam olan Kent Paul'u izliyoruz.
You're mine, Macca, son. You're mine. Fifty grand it cost me to buy you out of your contract. You're like a racehorse or a great little slosh point.
Kent Paul şu anda e, Mad Dog'un
Guaranteed banker. This time, my son. This time.
Fucking great kid, huh?
malikanesinde kalıyor.
Bowing in. Give us a hug.
Şu anda Mad Dog'un kendisini görmüyoruz
Come here. Ah.
I love you, lad.
ama
I love you. I've never felt like this before.
galiba Mad Dog bir tatile falan çıktı.
Fantastic, son.
O konuda çok bir bilgimiz yok.
Bit of emotion never hurt no one.
A, o sırada Maker adında bir arkadaş ediniyor.
Right?
Maker da galiba eşcinsel.
Yeah, let me go now. You're sweating.
Buradaki fazla samimiyetten zaten bunu görebiliyoruz.
Wow! And you beat...
Buraları geçeceğim. Önemli değil.
I can't fucking...
Buralar pek de önemli değil. Amerika sevdası falan anladım.
Give me your fucking money.
Evet.
All right, man. All right, all right, man.
Ana karakterimiz C J sıradan bir Liberty gününde gaspçılık yapıyor.
Here, here, man. Here, man. Take it. Come on, man. Don't shoot me.
Öyle ya da böyle parasını kazanmaya çalışıyor. Ve bunu da gayet vahşi bir şekilde yapıyor. Kaba kuvvetli yapıyor. Evet, şu anda Forel çetesinin bazı üyelerinin bir cesedi gömmeye çalıştıklarını görüyoruz.
Hey, how's your woman? She's a ball buster.
İşte aile şeylerinden falan konuşuyorlar. Ardından
I mean, why do we whack Mickey anyhow? He was a stand-up guy.
neden Mickey'i öldürdük falan, sadık bir adamdı.
Well, it's all about money.
Para meselesi.
What? He was on the take?
Forelliler ciddi anlamda para konusunda, e, problemler yaşıyorlardı.
Nah, he was kosher. A little too kosher. That's why he had to go.
Ama fazla temizdi, hani iyi bir adamdı, bayağı iyi bir adamdı.
Ah, I get it. Yeah, he was declaring too much money.
O yüzden kaldırmamız gerekti falan diyor.
So we gotta get a new guy in.
Para israfıydı yani adam diyor.
You know, I hear the Leones are lending the bosses some money.
Yeni bir adam bulmamız gerekiyor falan. Ardından Leone'ler, yani Forelli anlaşma sağlamaya çalıştığı çeteden para aldıklarını öğreniyoruz.
The Leones? Yeah. Get the fuck out of here. We hate the Leones. I know. That's what I said to Johnny. Well, he said they needed the money.
Johnny diye bir adam, Johnny Sindacco da bu Forelli çetesinin önemli bir adamı.
I know things, dirtball. So, Mickey gets kept, so we get a new guy in, who everybody bullies.
Evet, Mickey'nin işini bitirdiler. Şimdi yeni bir adam bulmaları gerekiyor.
Then, when he misbehaves... We dig another hole. Exactly. Hey, you hear about Bobby back east?
Yani Forelli çetesinde işler pek de yolunda durumda değil şu anda.
No, what? Gone queer. Can you believe that shit? Bargain. Then I guess we're on.
Buralar pek önemli değil.
You want something to drink?
Evet, şu anda önemli olan pazarlığa geçiyoruz.
No, no, I'm good, thank you. So, who's gonna run this casino for us?
Bakalım Leone çetesiyle Forelli çetesi arasında nasıl bir pazarlık olacak?
Hey, we're gonna need a real idiot. A guy we can all push around.
Evet, bir adama ihtiyacımız var ama gerçekten saf ve salak.
There's this lawyer used to work for the Forellis down in Florida.
Bir avukat Florida'da Forelli için çalışmıştı.
I heard he's uh, sniffing around for a job.
Bir iş aradığını duydum.
Just got out of rehab or something.
Evet, o adamı zaten tanıyorsunuz. Zaten az önce gördük.
Yeah, that'll work. I'll make a call.
Ken Rosenberg'den bahsediyorlar. Bu arada bu adam Forelli'lerin bir üyesi değil galiba.
Great. Hey, don't fuck this up, kid.
Forelli'lerden çok Sindaco'nun bir üyesiydi diye hatırlıyorum. Çok emin değilim arkadaşlar o konuda. Çünkü o karakteri sadece burada görüyoruz. Oyunun herhangi bir yerinde hiçbir şekilde görmüyoruz. Bu arada, e, Green Sabre'daki çete elemanları Emmet silah dükkanından
So you're the new kid, huh?
Yeah.
galiba büyük ihtimal silah kuşandılar.
Been working on the streets three years, though, and I realized there's only one kind of crime in Los Santos.
Ve Grove sokaklarına gidiyorlar. Ve Hernandez'le çal-, tanışıyoruz burada. üç yıldır, e, bu polis işiyle
Gang crime. That's why I joined Crash.
Get in the car, kid.
ilgileniyor. Cinayet işlerinden vesaire falan sorumluymuş bir aralar.
I was called in on this domestic dispute case once.
Ama, e, Tenpenny ve Pulaski'ye girmesiyle beraber, Crash ekibine girmesiyle beraber artık kendisi için işler çok daha zorlayıcı.
You got this young kid, okay? Can't be more than twenty years old, beating up his wife. So I figure easy, right? No man hits a woman. Well, it turns out this woman spends all day freebasing and nearly let their kids starve to death.
İşte, e, Hernandez yaşanmış bir olayı anlatmaya çalışıyor.
All right, so what do I do?
Ama, e,
I could take this guy in and leave a little kid with a drug addict mother, or I let a guy off with beating up his wife.
Tenpenny ve Pulaski için bu olaylar o kadar sıradan ki, o kadar gereksiz ki hani kendisi aşağılık kompleksi sergiliyorlar.
I mean, it's difficult out there. Domestic violence?
Öyle şeyler başına gelecek ki Hernandez'in,
Yeah, yeah, serious stuff, man. Yeah, I'm sure.
ana karakterimiz C J'in gidişatı ciddi anlamda değiştirecek.
Pulaski, pull over. Well, I deal with drug dealers, gangbangers, and psychotics.
Uyuşturucu saçı-, satıcılarıyla, gangsterlerle ve ruh hastalarıyla uğraşıyor bu tim.
All of them chasing after a lot of money. None of them scared to kill me, you, or all our families if they think it'll help them.
Yani Tenpenny ve Pulaski.
Now, this is a bit more serious than a domestic dispute, pal.
Artık Hernandez de bu, bu çetenin, bu timin bir üyesi.
I didn't mean anything by it. I was just... I'm not really interested in what you meant to say. See, what you said was you found a woman on drugs a difficult situation.
Açıkçası ikisi Hernandez'in düşüncelerini gram umursamıyorlar.
Now, how the hell am I supposed to trust you if you're so easily confused? Look, I'm a good cop.
Kısacası şöyle iki bir seçenek sunuyorlar. Ya işimizi yaparsın, istediğimizi yaparsın
This ain't about being a good cop, Pepe.
It's about taking control of the streets from the fucking savages who've got it now.
ya da senin kafana sıkarız. Hiç problem değil diyorlar.
I know. Then you'll do what it takes?
O şekilde de parasını falan ödeyip Hernandez'i işe alıyorlar.
Yeah, whatever it takes. 'Cause this is a game of percentages, twenty-four seven, three sixty-five.
yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün kar üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
We just trying to screw as many bad guys as we can. Yeah, I know. That means letting some bad guys get away with things.
Yani kardan başka hiçbir şey düşünmüyorlar.
And sometimes it means doing shit that you ain't proud of, because you're strong enough and smart enough to understand the bigger picture.
Aslında polislikten öte bir şey yapıyorlar.
Look, I know. You don't know shit.
Tamam, o arabadan atıyorlar vesaire. Green Sabre şu anda Grove sokaklarına girdi. Ana sokağın aşağısındaki sokak Gayton bölgesinde. Gayton bölgesinde zaten iki sokaktan oluşuyor. Alt sokakta şu anda.
Are you enjoying yourself, huh?
Uh, no, I just, you know, just getting a feel for the place.
Ballı arabası. E nasıl gidiyor falan? Ken
So this is the way it
Hey.
Rosenberg gayet halinden memnun.
is. You're sitting here already having a good time.
Tadını çıkarıyor falan. Güzel vakit geçiriyor.
Me, five million in the hole to the Sindacos, and you not doing a thing about it, huh?
beş milyon doları Sindaco'lara yediriyor.
No, not at all.
Borç verdi ya o olay.
I, I spoke with Johnny. He explained
Johnny
Oh, you spoke
everything.
ile konuştu.
with Johnny.
Her şeyi anlattı falan.
Yeah, he came by, told me you were partners
Johnny,
You spoke
now.
e, Johnny
with him, huh?
Yeah.
Sindacco da galiba Sindaco'ların şeyi, lideri.
Did you suck him off as well, you little fucking weasel? You're my man, not his. I got a good mind to end this here and now, you Judas.
Sen benim adamımsın, onun adamı değil. Hani bana hizmet edeceksin.
Come on, sir, please. I, I thought that was the job.
Eğer onunla bir işi falan olduysa bana ileteceksin, bana anlatacaksın falan diyor.
Oh, you thought that was the job? Mike, get the door. I'm the job. Me and my money, and I want it back, and I want it back fast.
İş benim, ben ve benim param ve paramı geri istiyorum. Hemen istiyorum diyor.
Johnny fucking Sindacco even so much as blinks at you, I want to hear about it.
Lanet olsun Johnny Sindacco sana gerinden fazla göz kırpıyorsa bundan benim haberim olmalı.
You find a way to get me my money And fast.
Bir şekilde şu an Ken Rosenberg'ın amacı kumarhaneyi işletip kumarhaneden kazandığı parayı Salvatore'a vermek.
Understood? Yes! Yes, understood. Understood. Cheer up. Have some fun around here. This is supposed to be a casino, not a monastery.
Yani Ken Rosenberg şu anda en ufak bir gelir dahi yok.
Christ, I've had more fun taking a crap than I've had here.
Kendisi tamamen, e, gariban durumda.
Come on, go get me a drink.
Yani bir kumarhane yöneticisi
Smile, schmuck.
Who you gonna tell now?
olması kendisine hiçbir şey katmıyor.
Eddie, chill out, man.
Yani bir kukla yönetimi söz konusu.
Truck's still breathing. That's good.
Evet, şu anda Officer Pennyberry yani memur Pennyberry'i işkence ediyor.
Hernandez, finish him off. Come on, please, don't make me do this.
Kendilerini dövüyorlar.
Say what? I can't.
Ve, e, bu olaydan sonra Pennyberry'nin öldürülmesinden sonra sadece on dakika sonra deniyor.
Hey, I thought you understood. He's a fucking cop, you maniac. Not no more, he ain't. We went over this. It's about percentage. I know. So whose side you on, his or mine?
Yani Crash, yani Tenpenny öyle anlatıyor.
Yours, Frank. Yours. Then be a fucking man. You cap him, or I cap you.
Olaydan sadece on dakika sonra Carl Johnson uçaktan falan, yani daha doğrusu on dakika sonra Carl Johnson daha iletişime falan geçip yakalandığını falan söylüyor.
Come on, do it. Pull the trigger.
Ama olaylar aslında öyle değil. Bu olay gerçekleşirken aslında Carl Johnson uçakta Los Santos'a doğru gidiyordu. Bir geçmişe bir günümüze doğru gidiyoruz yani. Evet, şu anda Ballalılar Grove sokaklarına ulaştılar ve etrafı tarıyorlar. Amaçları Sweet Johnson'ın işini bitirmek. Çete elemanları her ne kadar müdahale etmeye çalışsalar da pek bir işe yaramadı. Öldürdükleri kişi Sweet Johnson değil. Hem Carl Johnson hem Kendl Johnson <coughs> hem de Carl Johnson'ın katili, katil aracı olan Green Sabre aslında bunların annesini öldürdü.
C J, it's your brother. I think you better come home. It's about mama. She's dead, bro.
Asıl amaçları aslında Sweet Johnson'ı öldürmekti. Çünkü çetenin ana lideri oydu. Sweet Johnson öldürülmesi demek çetenin bitmesi demek. Evet sevgili arkadaşlar, G T A San Andreas'ı bilinmeyen, az bilinen, oyunun en başından beri bize anlatılan ama asla detayına girilmeyen hikayesi bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Bu videodan sonra G T A San Andreas'ın hikayesine başlıyor olacağız. Zaten San Andreas'a hoş geldiniz diyor. Buradan zaten G T A San Andreas'ın öncesini anlattığını bir kez daha görüyoruz. Ee, kanalımızın en uzun serisi olacak, en kapsamlı serisi olacak ve, e, çok uzun bir süre en çok keyif alacağım seri bu seri olacak. Sizleri G T A San Andreas serisine davet ediyorum. Eminim çok hoşunuza gidecek, kapsamlı bir oynanış olacak. Sadece ana hikaye değil, açık dünya görevlerinin hepsini de sizlerle beraber yapıyor olacağız. Oyunu yüzde yüz bitireceğiz. Ve sizlere G T A San Andreas'ın bilinmeyen başka detaylarını da, az bilinen detaylarını da, hiç bilinmeyen detaylarını da sizlerle paylaşıyor olacağım. Farklı oynatma listelerinde farklı seriler şeklinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatmak istiyorum. yirmi bir dakikayı geçti. Uzun bir video oldu, farkındayım. Ama bu videoyu yapmam gerekiyordu. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına, sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.